Apronx Network kablosu grubuna dahil olan makarada üç yüz beş metre mavi dış mekan cat altı Network kablosu ürününü inceliyorsunuz. Bu ürün zırhlı dış mekan kablo olup çift sargılı şekilde hazırlanmıştır. Su geçirmez özelliği sayesinde dış mekanda kullanabileceğiniz gibi iç mekanlarda da güvenle kullanabilirsiniz. Kablo sekiz hatlı olup her bir hattı sıfır elli yedi milimetre kesittedir. Apronx Network ürünlerine toptan ve perakende sahip olabilirsiniz. Bu ürün dışında diğer ürünlerimizi de incelemek isterseniz mağazalarımızdaki diğer ürünlerimize de göz atabilirsiniz. Apronx Güvenlik Sistemleri size kaliteli ürünlerini gururla sunar.